Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, TYT deneme kitabımızın 21 nolu denemesini sizler için çözmek istiyorum arkadaşlar. Bu dersimizde umarım güzel, sizlere eksikliklerinizi anlatan güzel bir ders videosu olur. Birinci soru arkadaşlar. Aşağıdaki bazı tepkimeler ve karşılarında tepkime türleri vardır ve bunlar arasındaki tepkime türü hangisine yanlış verilmiştir gibi bir sorumuz var. Burada şimdi biz tepkime türlerini az çok hatırlarız diye düşünüyorum. Yanma tepkimesi var, nötrleşme tepkimesi var, çözünme, çökelme, sentez gibi, analiz gibi, egzotermik, endotermik tepkimeler vardır arkadaşlar. Burada şimdi bakalım, eğer girenlerde O2 molekülü varsa bakın ilk molekülde, ilk bileşikte de o yapı var. İlk yapıya baktığımız zaman görüyorsunuz ki oksijen var girenlerde. Dolayısıyla bu bir yanma tepkimesidir. Karbonmonoksit yanarak karbondioksite dönüşmüş. Peki buna bakalım. Arkadaşlar bakın, sodyum hidroksit bir bazdır. Nitrik asit de bir asit. İkisi tepkimeye girerek asit baz tepkimesi ve su açığa çıkarmış görüyorsunuz ki. Dolayısıyla bu bizim arkadaşlar tabii ki nötrleşme tepkimesi. Yani su açığa çıkarttığı için nötrleşme tepkimesi. Çünkü nötrleşme tepkimesi net iyon tepkimemiz biliyorsunuz ki budur. Bunun olması mutlaka gerekiyor. Yani suyun olması gerekiyor. Şimdi bazen mesela amonyak tepkimelere falan dikkat etmek lazım. Eğer amonyak gaz verirse o nötrleşme tepkimesi olmaz. Sadece asit baz tepkimesi olur. Ona dikkat etmemiz lazım. Şimdi bu ne? Çözünme, çökelme. Arkadaşlar bir yandan şimdi çözündüğünü nasıl anlıyoruz? Eğer suda veya arkadaşlar aqua diye belirtirse bunlar çözündüğünü gösterir. Bunun çözündüğünü ifade eder. Eğer katı olarak ifade ederse o zaman bu da çöker diye söyleyebiliriz. Bakın gümüş nitrat suda, yani çözünen çözeltimiz var. Sodyum klorür çözeltimiz var suda demiş. Ama gümüş klorür katı olarak çökmüş. Çünkü bakın suda az çözünen bir tuz ve sodyum nitrat da çözünmeye devam ediyor. Bir yandan çözünme, bir yandan çökelme olduğu için çözünme çökelme tepkimesi doğru. Peki şuna bakalım. Kalsiyum karbonat. Evet, biz büyük molekülü ne yapıyoruz? İşte parçalamışız. Yani kalsiyum oksit ve karbondioksit gazına dönüştürmüşüz ki bu da analiz tepkimesidir. Peki sentez, sanki bir şey sentezlemişiz gibi ama sentez tepkimesi analiz tepkimesinin tam tersidir. Şimdi bakın iki maddeden iki madde tepkime üretilmiş. Öyle olmaz. İki madde tepkime girerse bir madde açığa çıkması lazım. Yani ürünlerde tek madde olması lazım sentez olabilmesi için. O yüzden bu ifade yanlış olacaktır. Hangisi yanlıştır? Cevap burada Denizli yanlış. Evet, ikinci sorumuz bir asit baz tepkimelerine özellikle bakın metallerin veya işte karbonat tuzlarının arkadaşlar etkisini biz burada araştıracağız. Şimdi bilirsiniz ki aktiflik diye bir metallerde bir konu var. Şimdi aktif metaller ve soy metaller diye biz metalleri ikiye ayırdığımız zaman özellikle bakın altın ve platin biliyorsunuz ki bunlar tam soy metal. Bunlar hiçbir asite tepkimeye giremez. Peki gümüş Bakır ve civada arkadaşlar bunlar yarı soy metaller. Bunlar sadece oksijenli asitler tepkimeye girer. Mesela bakın gümüş, evet nitrik asit tepkimeye girer ama gümüş HCl tepkimeye giremezdi. Ve burada ne açığa çıkartır? Şimdi bakın bunların aktifliği tabii hidrojenden daha düşük olduğu için bir kere hidrojen gazı açığa çıkamıyor. Ama mesela magnezyum gibi, işte kalsiyum gibi, işte strasyum gibi, demir gibi metaller tabii ki aktif oldukları için bunlar her türlü asit tepkimeye girerek ne açığa çıkartırlar? Tabii ki hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Bakın mesela magnezyum, evet HCl'deki hidrojenin daha aktif olduğu için ne yapar? Kendisi yükseltgenir. Yani magnezyum kloru kendine bağlar ve hidrojen gazını da açığa çıkartır. Dolayısıyla bakın burada bir kere hidrojen gazı açığa çıkmalı. Peki burada ise ne açığa çıkar? Şimdi bakın gümüşle hidrojen gazı açığa çıkmaz. Evet, burada bir tepkime gerçekleşir ama şimdi buradaki derişikse arkadaşlar NO2 gazı açığa çıkıyor. Eğer seyreltikse NO gazı açığa çıkar ki bakın derişik. Dolayısıyla bakın burada NO2 gazı açığa çıkaracak. Peki kalsiyum karbonat. Bakın karbonatlı bir tuzumuz. Yani kalsiyum karbonat görüyorsunuz ki burada sülfürik asit tepkimeye girebilir tabii ki arkadaşlar. Bu da şimdi kalsiyum sülfat, yani kalsiyum artı 2 sülfat eksi 2 tuz açığa çıkar. Artı arkadaşlar tabii ki su açığa çıkar. Artı bir de karbondioksit gazı açığa çıkar. Bakın karbonat varsa ortamda asit tepkimeye girerse ne açığa çıkıyor? Karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Peki burada hepsini veren şıkkımız da Bursa oluyor arkadaşlar. Evet, diğer sorumuzda bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi elimizde ne var? Elimizde 4 tane yapı var, molekül var. Bu yapıların, maddelerin diyor ki bağlar diyor polar olsun ama molekül apolar olsun. Nasıl olacak? Şimdi şöyle bakın. Şimdi klor zaten 7A grubu elementtir. Tek bağ yapar biliyorsunuz ki. Kloru biz böyle gösterebiliriz. Evet. Bakın burada bağ da apolar. Yani bağ da aynı atomlar arasında olduğu için burada hem molekül simetrik apolar hem de bağımız da apolar. O yüzden ben bunu alamam. Peki karbon ve hidrojen, yani CH4 molekülüne baktığımız zaman, metan molekülüne baktığımız zaman bu molekül bu. Çünkü karbon 4 bağ yapar, hidrojen 1 bağ yapar. Daha önce biz bunu polarlıkta apolarlıkta çok anlatmıştık. Bakın simetrik bir yapı görüyorsunuz ki apolar moleküldür ama şuradaki bağlar tabii ki polardır farklı atomlar arasında. Evet, bu bizim işimize gelir. Peki BF3, şimdi bor zaten dergi elektron sayısı 3 olan bir element. Hani burada da vermişiz zaten, bakın ben pratik yazıyorum ama 2 3 diye dağıtınca 3 tane nokta var. Hidrojen zaten 1. Bakın ne yapar? Her tarafa birer tane hidrojen gelir ve borun üzerinde elektron çifti kalmadığı için molekül apolar bir moleküldür. Evet. Ama bağlara bakarsanız bakın arkadaşlar şuradaki bağlar farklı atomlar. Bak bor ve hidrojen elektron ortaklığı var ama farklı atomlar olduğu için burada bağlarımız polar, molekülümüz apolar olduğu için bunu da alacağım. HBr bakın hidrojen bir bağ yapıyor zaten. Değerli elektron sayısı 1. Brom da biliyorsunuz ki bir bağ yapar gene hidrojen gibi ve burada elektron ortaklığı yaparak bunlar bu şekilde bağlanırlar. Ama bağımız polar, evet sıkıntı yok ama molekül de polar. Çünkü farklı bir dağılım var. Buradaki tabii ki arkadaşlar baktığımız zaman brom ve hidrojen dengelenememiş bir yük yoğunluğundan bahsederiz. O yüzden yani aynı atom olmuş olsaydı eğer iki atomlu bileşiklerde, iki atomlu moleküllerde eğer aynı atom yoksa moleküller her zaman polardır. Dolayısıyla bu da bizim istemediğimiz bir şık oluyor. Cevap da burada Denizli oldu. Evet, bakalım. Şimdi burada bir tehlike işareti var arkadaşlar. Bilirsiniz ki kimyasal maddelerin üzerlerinde asitlerde, bazılarda falan bazı tehlike işaretleri mutlaka olmalı ki biz onlara arkadaşlar ne yapıyoruz? İşte uzak duruyoruz onlardan arkadaşlar ki yani ya da işte uzak durma derken kullanırken dikkat ediyoruz. Mesela bazıları yanıcı olur, bazıları yakıcı olur. Şimdi bu ne? Şimdi diyor ki arkadaşlar bakın tehlikeli, yani ölümcül, yani yeme bunu, <laughs> yani zehirli. Radyoaktif, zaten bunu çek görürsünüz. Hani hastanelerde falan böyle özellikle röntgen cihazlarının üzerinde falan görürsünüz. Korozif arkadaşlar aşındırıcıdır. Mesela böyle şekillerine falan dikkat edin. Bunu isterseniz kendiniz de aratabilirsiniz veya kendi konu anlatım kitaplarınızda mutlaka bunları öğrenin. Çünkü ÖSYM bununla ilgili sorular sorabiliyor. Alevlenebilir, yani alev resmi olması biliyorsunuz ki patlama, böyle bir saçılma resmi olması lazım falan. İşte bu zehirli, toksik dediğimiz madde, yemememiz gereken bir maddeden bahsediyoruz. Ki kimyasal maddeler zaten yenmemeli arkadaşlar. Aman diyeyim, merak edip de böyle koklamayın bile. Çünkü bayıltılabilir, sıkıntı olabilir. Yani laboratuvarda pek çok yani meraklı olup da kazalar başımıza geliyor, gelmiştir yani geçmişte de. Umarım sizlerin de başına bu tarz şeyler gelmez arkadaşlar diyelim. Çünkü bu konularda merak çok da fazla önemli ama biraz dikkat etmek lazım kendimize. Evet, şimdi arkadaşlar burada bir tablo var. Kaynama noktası, periyot gibi bir olayımız var. Şimdi biz burada ne anlayacağız? Bakın şimdi biz burada özellikle 4A grubu elementleri, bakın karbon, silisyum, germanyum, kalay. Mesela 4A'ya baktığımız zaman arkadaşlar elimde 4A grubu bakın karbon vardır, işte silisyum vardır, işte germanyum vardır ve kalay vardır. Bakın ne olmuş? Hidrojenle bileşik yapmışlar. Tabii ki arkadaşlar ne olmuş? Van der Waals kuvvetleri biliyorsunuz ki elektron sayısına bağlıdır. Yani elektron sayısı aşağı doğru arttığı için bunların hidrojenle yaptıkları bileşiklerinde kaynama noktaları artar. Dolayısıyla bakın 4A grubundaki elementlerin hidrojenli bileşiklerin yukarıdan aşağı doğru artmasının sebebi arkadaşlar Van der Waals kuvvetleridir. Doğru. Sıkıntı yok. Peki şimdi aynı şeyi 5A grubunda yakalayabilmişiz. Mesela 5A grubuna baktığımız zaman kim var burada? Hani hatırlarsanız azot ki bakın azot, fosfor, işte arsenik ve antimon görüyorsunuz. Peki bunlar da aynı şey olmasını bekleriz. Yani antimon en yüksek, sonra arsenik, sonra fosfor, en düşük de azotlu olmasını bekleriz. Fakat evet bak antimon yüksek, arsenik yüksek, fosfor yüksek ama bakın amonyak şurada olması gerekirken pat diye artmış. Şimdi bu ne alaka şimdi baktığımız zaman? Şimdi demek ki amonyak molekülü arkadaşlar molekül çekim kuvveti daha fazla olmuş diğerlerine göre. Burada bir kuvvet var. Arkadaşlar hatırlarsanız bir bağdan bahsetmiştim.
Hidrojenle beraber yapıda azot, oksijen ve flor varsa, fon varsa yani ne diyorduk? Hidrojen bağı diyorduk. Ve hidrojen bağı olan moleküllerin kaynama noktaları içermeyenlere göre beklenenden yüksek olur. O yüzden demek ki buradaki arkadaşlar amonyakta hidrojen bağı olduğu için diğerlerine göre daha fazla olmuş. Ki bakın aynı şey 6A'da da var. Mesela 6A'ya baktığımız zaman kim olur? İşte oksijen, kükürt, selenyum ve tellür. Evet, tellür yüksek hidrojenli bileşiği. Selenyum düşmüş. Yani en yüksek aşağıda olması lazım. Sonra kükürt biraz daha düşmüş. Oksijen bakın H2O'nun kaynama noktasının eksi 100 olması gerekirken artı 100 olmuş. Neden? Çünkü H2O'da da tabii ki hidrojen bağı var. Hidrojen bağı kaynama noktasını artırmış. Aynı şey 7A grubunda da var arkadaşlar. 7A grubu işte flor, klor, brom, iyottur. Aşağı doğru bakın HI büyüktür, HBr büyüktür. HBr azalmış tabii yukarı doğru çıktıkça. İşte HCl azalmış, aşağı doğru gitmiş bakın. İşte HV şuralarda bir yerde olması lazımken pat diye artmış. Çünkü HV hidrojen bağı içerdiği için. Peki o zaman H2O molekülünün kaynama noktası H2S'ten büyük. Sebebi nedir? Arkadaşlar dipol dipol değil. Nedir? Hidrojen bağlı. Zaten bakın H2S de polar ki polarlıkta bir sıkıntı yok. Bu da polardır. Yani hepsi polar ama burada asıl sebep hidrojen bağıdır. O yüzden bu ifade yanlış oldu. Peki amonyaktaki moleküller arasındaki kuvvet tabii ki pH'teki pH'ten daha büyük olduğu için arkadaşlar ne olmuş? Kaynama noktası büyümüş. Bu da doğrudur zaten. Hidrojen bağı oradaki molekülleri daha kuvvetli yapar. O zaman buradaki cevabımız da Denizli olacaktır. Evet, güzel soru bence. Arkadaşlar bunlar gelebilir. Şimdi periyodik cetvel gene bakın görüyorsunuz. Burada özellikle bunlarla ilgili sorular mutlaka soruyoruz. ÖSYM çok fazla bunu sorabiliyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar burada? Genellemeleri iyi bilmemiz lazım. Şimdi bakalım. Elektronegatiflik. Şimdi bir yönünde yani yukarı doğru elektronegatiflik genellikle artar. Ama burada azalır demiş. O yüzden bu ifade yanlış. Biz doğruları buluyoruz. Arkadaşlar bunları mutlaka öğrenelim. Yani bakın çap, bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında çap ve metalik aktiflik aslında. Metalik aktiflik nasıl artıyor arkadaşlar? Bu tarafa ve bu tarafa artıyor ama diğerleri sağ ve yukarı doğru artıyor. Yani daha diğerleri dediğimiz şey nedir? Elektronegatiflik vardır, iyonlaşma enerjisi var, elektron ilgisi var. Tabii ki bazı istisnalar vardır ama çap ve metalik aktiflik bu tarafa doğru artıyor. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki atom çapı o zaman 2'ye doğru azalması lazım ama artar demiş. O yüzden bu yanlış. Bu kalsın. İyonlaşma enerjisi bakın sağa doğru genellikle artar, azalır demiş olmaz. Elektron ilgisi yukarı doğru artmalı. Bakın elektronegatiflik, elektron ilgisi yukarı doğru artmalı genellikle. Değişmez demiş olmaz. Peki asitlik, metallerin, ametallerin oksitleri asitlik özellik gösterir ve iki yöne doğru gidildikçe asitlik arkadaşlar artar. Bu tarafa doğru gitseydik mesela böyle gitseydik de bazlık artardı. O yüzden arkadaşlar cevap C. Yani asitlik deyince ametalik özellik gibi düşünelim. Bazlık deyince de metalik özellik gibi düşünebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim buraya. Bu soruda güzel bir soru. Hep karşımıza gelen ama yanıldığımız bir soru tarzıdır. Benim size tavsiyem bu tarz sorularda ne yapın biliyor musunuz?
Sayı verin arkadaşlar. Sayı verirseniz hata yapma oranınız çok çok azalır. Çünkü bakın Y artı 2 iyonu var. Bir de Y eksi 1 iyonu var. Şimdi bakın mesela bir atomun zaten en karakteristik özelliği nedir? Proton sayısıdır değil mi? Proton sayısı mesela diyelim ki bunun proton sayısı yazıyorum mesela diyelim ki 17 olsun. Yazdım. Tamam mı? Peki elektron sayısı neydi? Bakın elektron sayısı değişebilir. Bakın bununla bunu toplarsak ya bununla elektron sayısı toplarsak buraya gelmiyor. O zaman burada 18 elektron var. 18 artı eksi 1'den 17'ye gelmek açısından. Peki burada ise bakın görüyorsunuz ki 15 elektron olması lazım. Yani görüyorsunuz. Peki ben buradan bu hale geçince demek ki 15'ten 18'e geliyorum. Demek ki burada 3 elektron almışız yani. Elektron sayımız artmış. Evet. Çekirdeğin çekim gücü. Arkadaşlar çekirdeğin çekim gücü kime bağlıdır? Şimdi bakın çekirdekte kimler var? Protonlar var ve nötronlar var değil mi? Nötronlar zaten yüksüz. Çekirdekteki protonlar yani çekirdek artı yüklü bir şey ve elektronları ne yapar? Kendine doğru çeker. Çekirdeğin çekim gücü kime bağlı? Proton sayısına bağlı. Proton sayısı değişmediği için çekirdeğin çekim gücü değişmez arkadaşlar. Peki İyon hacmi. Şimdi bakın ben buradaki protonlarla elektronu kendime ne kadar çok çekersem, ne kadar kolay çekersem o çapım ne olur? O kadar azalır. Şimdi bakın 17 proton var, 15 elektron var. 17 proton var, 18 elektron var. Şimdi bakın ben 18 elektronumu kendime daha kolay çekerim, 15 elektronumu daha kolay çekerim. Tabii ki 15 elektronu kendime daha kolay çekerim değil mi? Yani buradaki protonlar artı yükler elektronları çekiyor. Tabii elektronun bir az da olsa bir ağırlığı vardır tabii ki. Ne yapar? Kendine doğru rahat çeker. O zaman bakın ne olmuş? Bu tarafa doğru çekerken yani şimdi daha zorlanırım. O yüzden ne olur? İyon yarıçapı da iyon hacmi de artar diyebiliriz arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Yani bakın elektron alan madde aslında ne yapmış? İyon çapını artırmış. Peki çekirdek çapı arkadaşlar bu değişmez. Neden? Çekirdek deyince proton ve nötrondan bahsedeceğiz. Proton ve nötron değişmediğine göre çekirdek çapı da değişmiyor. Elektron sayısı bakın 15'ten 18'e ne olmuş? Artar tabii ki. Peki elektron başına düşen çekim kuvveti. Bakın şimdi eskiden hani bakın 17 15. Hani baktığın zaman 17 proton 15 elektron çekiyor. Çok fazla. Yani 17 bölü 15'lik bir kuvvetle çekiyorduk. Şimdi ise 17 bölü 18. Yani eskiden hani birin üzerinde bir kuvvet. Yani bir elektrona bir protondan daha fazla bir proton gelirken şimdi aslında bir tane proton bile gelmiyor. Dolayısıyla elektron başına düşen çekim kuvveti de ne olur? Azalır diyebiliriz. Zaten bakın iyon hacmiyle elektron başına düşen çekim kuvveti ters orantılı. Biri artarken diğeri azalmalı. O yüzden bir de artarları sorduğuna göre cevap burada ne olur? 2 ve 4 yani C şıkkı olacaktır diyelim arkadaşlar. İnşallah fullemişsinizdir. Şimdi ben bunu çözüyorum da siz de ne yapacaksınız? Tabii boş durmayacaksınız, mutlaka çözmelisiniz. Ne yapalım? Bakın bu kitaptan gene 22, 23, 24, 25, 26 ve 27. denemeleri sizlere ödev olarak veriyorum. Mutlaka yapalım arkadaşlar. Yani çözdükçe başarırsınız. İzlemek tabii ki önemlidir ama sizin çözmeniz çok çok daha önemlidir. Bu şekilde bunları söyleyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.